Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını otuz altıncı bölümde Seyran'la Ferit'in Antep Köprüsü'nde arkadaşlar bir sahnesi varmış. Bazılarınız yorumlarda yazmışsınız ki gerçek değil, rüya sahnesi arkadaşlar. İşte dizimizin fragmanını yayınlanan Emrullah Hekim'le arkadaşlar bir paylaşım gelmiş. Rüya için Antep'e gitmek de çok pahalı prodüksiyonmuş ve buna inanabilmek için Ferit'in rüyasında yaşamak gerekiyor arkadaşlar. Yani bir ipucu vermiş arkadaşlar, teori vermiş. Yani gerçek sahne arkadaşlar, hayal mayal değil. İşte güzel bir sahne bizi bekliyor. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? O sahneyle ilgili yorumlarda yazın, yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar. Muhteşem görüntülerimiz gelecek arda arda, bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden haberdar olabilir. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.